Herkese selam. Son zamanlarda M iki S S D arayışında olan birçok arkadaş bu M iki S S D'lerin üstünde kendi soğutucusunun da olmasını istiyor. Hatta anakartlarının M iki S S D slotlarında hem alttan hem de üstten termal pad destekli soğutucu desteği olmasına rağmen bu tarz M iki S S D'yi ısrarla isteyen çok kişi var. Tabii ben kişisel olarak bu duruma pek bir anlam veremiyorum aslında ama bu videoda kendilerini memnun edecek bir ürünün incelemesini yapacağız. Üzerinde kendi soğutucusu bulunan ve P C I dört veri yolu üzerinden N V M E bir nokta dört protokolünü kullanan yirmi iki seksen form faktöründe Corsair M P altı yüz Elite bir terabayt M iki S S D'yi inceleyeceğiz. Ürünü bize gönderdiğinden dolayı da Corsair'e teşekkür edelim ve şimdi incelememize başlayalım. Kutu içeriğinde sadece Q R kod ve garanti belgeleri var. Başka herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi kendisini ortaya çıkartalım bakalım. Dahili alüminyum ısı yayıcıya sahip M iki S S D'miz karşımızda. Soğutma çözümü kendi üzerinde olan M iki S S D'lere dediğim gibi yoğun bir ilgi var. Daha önce aslında bunun testini de yapmıştık. Yani anakartın M iki S S D için iyi bir soğutma çözümü varsa S S D'nin kendi soğutucusunun olması çok fazla bir şey değiştirmiyordu. Ama yine de kendi soğutucusuna sahip olsun isteyenler için tabii ki ideal bir ürün. Şöyle açık şekilde de ekrana gelsin. Adeta presli gibi soğutucu M iki S S D ile bir bütün. Tüm ısı bu sayede S S D üzerinden alınıp alüminyum soğutucu üzerinde yayılıyor ve S S D'niz de bu şekilde tamamen serin çalışıyor. Aşırı ısınan her bileşenin performansı düşüyor biliyorsunuz. Yani önemli olan bunun önüne geçebilmek. İster anakartın kendi soğutucusu olsun, ister M iki S S D'nin kendi soğutucusu olsun, bunun bir şekilde başarılması önemli. Anakartında M iki S S D soğutma desteği olmayanlar için çok daha fazla anlam ifade eden bir ürün tabii ki bu şekilde. Evet, soğutucu kısmından çok detaylı şekilde bahsettik. Şimdi en önemli kısım yani teknik özelliklerde sıra, tabii ki önce kontrolcüye bakacağız. S S D üzerinde Phison'ın elli yirmi yedi E yirmi yedi T kontrolcü yer almış. Phison bu kontrolcüyü güç verimliliği ve maliyet açısından öne çıkartmış. S S D'nin kendi D RAM ön belleği yok. Host Memory Buffer yani H M B teknolojisini kullanarak bilgisayarınızın ana belleğinden faydalanıyor diyebiliriz. üç D T L C NAND teknolojisine sahip, bellek hücrelerinin birden fazla katman halinde dikey olarak istiflendiği bir flash bellek türü olduğu için bu yapı maliyetin azalmasına, kalıp boyutlarının küçülmesine ve NAND çipi başına daha yüksek kapasiteye de olanak sağlıyor.
S S D'nin bir terabayt ve iki terabayt olarak iki tane farklı modeli var. beş yüz gigabayt ya da dört terabayt modelleri yok. Soğutucusuz olan versiyonları da var, onu da söyleyelim. PlayStation beş'e de tamamen uyumlu, rahatlıkla PlayStation beş'e de kullanabiliyorsunuz. Onu soracak arkadaşlar mutlaka olacaktır. Ama tabii iki terabayt olan versiyonu almaya çalışın almışken PlayStation beş'te iki terabayt alan bence çok daha iyi olur. bir terabayt olan model yedi bin megabayt bölü saniye sıralı okuma ve altı bin iki yüz megabayt bölü saniyede sıralı yazma hızlarına sahip. P C I dört standartlarının limitlerine yakın değerler diyebiliriz. dört K rastgele okuma hızı ve yazma hızı ise bin K I O P S. bir terabayt olan modelin yazma ömrü altı yüz terabayt, iki terabayt olan modelin yazma ömrü ise bin iki yüz terabayt. Arızalar arası ortalama süre ise bir milyon beş yüz bin saat. Aktif güç tüketimi ise ortalama beş nokta altı watt. Corsair Toolbox yazılımını da mutlaka indirin, sisteminizde bulunsun. Basit bir görünüme sahip bu yazılım beklediğiniz tüm özellikleri barındırıyor. Sürücü ve smart sağlık bilgilerini görmenize, yazılım güncellemenize, klonlama yapmanıza, trim yapmanıza ve güvenli şekilde de silmenize olanak tanıyan bir yazılım. Buna ek olarak T C G Opal opsiyonel olarak destekleniyor ve Corsair sürücünün A E S iki yüz elli altı bit şifrelemeyi desteklediğini de belirtiyor. Şimdi yaptığımız test sonuçları ekrana gelsin. i dokuz on üç bin dokuz yüz K işlemci ve otuz iki gigabayt RAM'li sistemimizde yaptığımız testlerde Crystal Disk Mark'ta yedi bin kırk sekiz megabayt okuma ve beş bin dokuz yüz kırk üç megabayt yazma sonuçları elde ettik. Vaat edilen hızlara bir hayli yakındık. Atto ile yaptığımız testlerde ise yine vaat edilen hızlara özellikle okumada bayağı bir yakındık ama yazmada altı bin iki yüz megabayt bölü saniyenin biraz gerisindeydik ki Atto'da test sonuçları zaten genelde vaat edilen hızların biraz altında çıkar. Genel olarak performansı P C I dört standartları için ve bulunduğu segment için oldukça iyiydi diyebiliriz tabii ki. S S D'lerle ilgili kafa karışıklığı yaşanan bir durum daha var. Onu da açıklığa kavuşturmak istiyorum. Mesela P C I üç M iki S S D destekli anakartı olan birisi P C I dört destekli M iki S S D almak istiyor ve sistemimde sorunsuzca kullanabilir miyim diye soruyor. Evet, tabii ki kullanabilirsin ama hızın düşeceğini söyleyelim. Yani P C I üç standartlarında kullanabilirsin. Bu da daha düşük performans anlamında ama ileriye yatırım olarak falan elbette alınır. Ve anakartınızın soğutma desteği de yoksa mutlaka almışken bunun gibi kendi soğutucusu olan modelleri seçmeye çalışın. Bu şekilde ısınmadan dolayı bir termal kısıtlama da olmadan M iki S S D'nizi performansı düşmeden olduğu gibi vaat edilen hızlarda kullanma şansınız olur.
Bir de şöyle bir durum var. Birçok çift M iki S S D slot desteği olan orta seviye anakartların slotlarından bir tanesi P C I dört, diğeri P C I üç oluyor. Buna çok dikkat edin. P C I dört M iki S S D'nizi yanlışlıkla P C I üç slota takıp daha düşük performans almayın. Aklınızda olsun, bazen bu durumlar karıştırılıyor çünkü bana da çok fazla soru geliyor bu şekilde. Dediğimiz gibi PlayStation beş için kullanmak isteyenlere de güzel bir seçenek kendisi. Zaten PlayStation beş öncesinde bir disk kontrolü yapıyor ve standartın altında bir M iki S S D taktığınızda bunu değiştir de gel diyor size adeta. İşte bu S S D kendisini de son derece memnun edecek hızlara sahip. Zaten P C'de de ben artık hard disklerde oyun oynanmasını pek önermemekteyim. M iki S S D'lerle oyunlarda performans artışı olmuyor elbette ama disk kaynaklı takılmaların ve anlık F P S düşüşlerinin önüne tamamen geçiliyor. PlayStation beşte de bunların yaşanma ihtimali olmasın diye o kontrol en başta yapılıyor. P C'de de anakartınız P C I dört destekli M iki S S D slotuna sahipse böyle bir M iki S S D almanız gerçekten çok çok iyi olur. Yalnız çok ağır yazma işlemleriyle falan uğraşacaksanız D RAM ön belleği bulunan M iki S S D'lere bakın, onlarla çok daha avantajlı olursunuz. Ağır iş yükleri için çok uygun olduğunu söyleyemeyiz bu yüzden. Tabii ki yazma işlemi yaparsınız, yani yanlış anlaşılmasın orası ama sürekli yazma işlemlerinde kullanmak için alıyorsanız D RAM ön belleği bulunan bir M iki S S D ile çok daha iyi performans almış olursunuz. Ama oyunlar için falan son derece ideal ve hızlı. O konuda aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Evet, umarım beğendiğiniz de bir video olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.